Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben video çekeceğim. Uzun zamandır çekmiyordum. YouTube'a e, videolar göndermiyordum. Ama şimdi çekeceğim. YouTube'da ben jelibon hilesi gördüm bir. Onu çekeceğim şimdi. Uzun zamandır YouTube'a göndermiyordum videolar filan. Şimdi çekeceğim ama.
Evet, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hı.
Bakın burada jelibonlarımız var gördüğünüz gibi. Yarısı da burada. Onlar hiç olmasın diye koyduk oraya. Beni göster.
Şimdi biz bunu böyle yapıyoruz ama e, olacak mı?
<laughs> Sizi de özledim yani arkadaşlar artık.
Olmayacak mı bilmiyoruz.
İnşallah olur. O kadar uğraştık. Yani
Çünkü bizim izlediğimizde
olmuştu.
aynen olmuştu. Bakalım. Sohbet edebilirsin Kayra.
Aklıma bir şeyler gelmiyor ki.
<laughs> Neden? Tatildesin işte, nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Jimnastik nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Tamam. Jelibonlarımıza bakalım bir.
Erimediler daha.
Keşke biraz ısıtsak mıydı ki şeyi, tencereyi. Karıştır istersen bir bakalım. E, aa, eriyor eriyor.
Oh.
Evet evet.
Elim yandı.
Ha, eriyor eriyor.
Arkadaşlar eriyor.
Görüyor musunuz? Bakın.
Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Anne ben de yapacağım biraz.
Evet.
Hepsini bir eritelim.
Şimdi biz bu balon bunlarla ne yapacaktık? Baloncuk mu yapacaktık?
Arkadaşlar şimdi biz bunlarla YouTube'da şöyle oldu. Bunlar tüm eridi tabağa koyuldu. Ondan sonra iki tane pipet, sonra onları içimize çektik. Sonra dışa böyle onlar baloncuk olacak. Çok merak ediyorum ha.
Bakın.
Aa, çok güzel oluyor.
Yeterli mi ki? Bence kapatalım.
Oo, renk renkleri çok güzel oldu.
Hı.
Biraz karıştıralım. Biraz da böyle karıştıralım.
Evet, karıştır, o onunla erir zaten. Elini değme.
Sıcakmış. Ben sıcak değilim sanıyorum.
Evet. Biraz koku oldu değil mi Kayra?
Yok, çok iyi.
Hı.
Hiç koku yok.
Tamam. Tamamen eridi.
Turuncu oldu rengi. Bir de güzel kokuyor değil mi arkadaşlar?
Evet, şu anda güzel koktu. <laughs> Arkadaşlar kokusunu nasıl alsın?
Ne yapıyorsun öyle oğlum?
Ay, dışarıdan korktum. Biraz daha yapacağım.
Evet. Sanki yemek yapar gibi.
Aynen. Yemeğin bir tane yemeğe benzedi.
Hangi yemeğe? Şu anda görüyorsunuz Kayra'nın sakarlıklarıyla videomuz devam ediyor.
Elim yandı. Ay. Ay elim yandı lan. O neydi öyle?
Şşş, lan yok.
Şuram yandı anne.
Hmm, bakayım.
Şuraya değdi.
Bakayım neresi.
Şurası.
Tamam.
Acıyor hala birazcık.
Tamam hadi. Şimdi
Arkadaşlar bir çekelim hadi artık ya. Alalım tabağa da dökelim. <laughs> Çok heyecanlıyım.
tamam. Bunu bir bitirelim. Sonra
Arkadaşlar biz videoyu şimdi bir biz bunu bir ayarlayalım, sonra devam edeceğiz biz.